Sen ton versene bana.
Kaybet.
Bu öfkeni içinde sakladın. Terk et o derdini, benden almadın. Sabret, sonu aynı değil söylüyorum. Dinle, rüyaların her gün aynı olmayacak. Şimdi vazgeçersen geriye döneceksin. Gitme, kaybedince daha çok seveceksin. Biliyorum hiçbir anlamı yok yokluğunda, yokluğunda, yokluğunda.
Ulan pezevenklerin elinden her iş geliyor be.
Sen şimdi sesi beğenmiyor musun?
Ya.
Pezevenklerin elinden her iş geliyor be.
Kötü mü? Çete bir soralım.
Bence çok güzel.
Kötü mü Allah aşkına?
Bence çok güzel.
Kanka.